Evet, hoş geldiniz. Selamlar, sevgiler, sevgili balık burçları, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi videoya başlamadan önce şöyle bir niyetlerinizi belirtin. Videoyu dinlemeden ne yapıyorduk? Konuştuğumuz her kim olursa olsun, normal gündelik hayatta da şimdi de dinlediğiniz her kim olursa olsun, konuştuğunuz her kim olursa olsun, izlediğiniz her ne olursa olsun, karşıdakinden geçecek olan negatif enerjilerden Yaradan'a sığınarak başlayın ki karşıdakinin enerjisinde varsa bilip bilmediğiniz negatif bir durum sizlere ulaşmasın. Şimdi fincanın dış kısmına bakacak olursak şöyle bir şeyler var içinizde çok büyüttüğünüz, hani deriz ya içim çok şişti. Aynen öyle. Karşılıklı hayatınızdaki bakın kişilerle şöyle bir gördüğünüz üzere şöyle bir etrafınızdakilerle bir birbirinize söylemek isteyip de söyleyemediğiniz bütün her şey içinizde duruyor şu an. <laughs> İçinizde şişmiş vaziyette. Yani bir şekilde bunlar gün yüzüne çıkacaktır. Ancak şu an söylemiyorsunuz. İçinizde biriktiriyorsunuz görünüyor. Size göre karşı tarafın yanlış yaptığını ya da hayatınızdaki insanların sizi üzdüğünü, kullandığını düşünüyorsunuz. Tabii herkes kendine göre haklıdır. Sonra çiftler bile konuşturulsa mutlaka her iki tarafında kendine göre haklılıkları olduğu için normal gündelik hayatta da bu böyledir. Siz kendinize göre haklısınızdır. Karşı taraf da kendine göre haklıdır. Ancak burada karşılıklı hiç kimse söylemek istediği hiçbir şey söyleyememiş. Yani zihninizde bakayım böyle hani şu kısımlar, şu boşluk kısımlar da biraz böyle derin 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 yaralar bırakmış hayatınızdaki insanlar. Hayatınızdan gitmiş mi gitmemiş gibi görünüyor. Yani ne senle ne sensiz gibi duruyor. Şu buradakine bakalım. Burada da yine bir birleşme söz konusu, bir barışma, bir görüşme, bir konuşma. Ama temelleri çok sağlam olmayacak bu konuşmanın. Yani hani bir ilişkiye başlayacaksanız böyle çok sağlam temelli gözükmüyor. Şöyle ki birazcık daha yükleri ağır. Bak bir ilişkiyi yürütülür. En kötü ilişki de yürütülür biliyor musunuz? Böyle isterse 24 saat kavgalı, anlayışsız bir ilişki olsun. O da böyle kendince yürüyüp gider. Ama önemli olan yürütülmesi değil yani imza bir <laughs> derler bir kağıt üzerinde bir imza ile olacak olsa o ne var onda. Ama bir anlaşamama var yani bir aynı dili konuşamama, anlaşamama, sevgi saygı eksikliği varsa böyle bir ilişki şu an temelleri sağlam gözükmüyor. Üzülerek bunu söylemek zorundayım burada çünkü gördüğüm neyse o ama toparlanmayacak değildir. Bu da sizin ve karşı tarafın elindedir. Bazı ilişkiler toparlanır, bazıları bir ömür böyle sürer, bazıları da işte emek harcayarak işte ilişki terapistleri vesairelerle düzeltilebilir, toparlanabilir.
Evet, şöyle bir fincanın iç kısmını da göstereyim istiyorum. Şöyle bakın. Evet. Kendinize zaman ayırmaya başlamışsınız. Bu da sizin daha böyle sakin, dingin düşünmenize sebep olmuş. Bazı insanları hayatınızdan çıkarma meylindesiniz. Evet, iç dünyanızda da böyle karar vermişsiniz. Bazılarınız için de ayrılık, boşanma görünüyor ama bunu kendi iç dünyanızda çok net karar. Belki hayatınız boyunca hiç bu kadar netleşip kesinleşmemiştiniz. İlk defa böyle evet ya ben yürütemiyorum diyenleriniz var mı acaba? Öyle hissettim. Umuyorum yoktur. Mutlusunuzdur. Ama burada çok netleşmiş balıklar var. Yani böyle artık ben yeter artık ya canıma tak etti anlaşamıyorum diyen insanlar. Ama böyle atasından, dedesinden, anne babasından işte asla ayrılmam diye görmüş insan da ayrılmaz kötü bile olsa. Şurada bir tatlışlık, bak şurada bir sevginiz, yani siz çok böyle güçlü duruyorsunuz. Hayatınızdaki kişide biraz bu güç var mı? Daha böyle sanki çoluk çocuğa, sevdiklerine sahip çıkacak bir moddasınız. Siz daha güçlü görünüyorsunuz. Hayatınızdaki karşı taraf, yani her kim ise olursa olsun bu kişi biraz daha güçsüz duruyor, onu da söyleyeyim. Bu da yine değişebilir ama size göre güçsüz duruyor bak. Belki kendince çok güçlüdür ama sizin duruşunuza göre birazcık daha güçsüz. Yani hani kararı değişebilir de değişmeyebilir de, karşılıklı kararlarınız neyse. Buradan hep ilişkiden gittik ama bir yandan da bu iş anlaşmanız için de geçerli olabilir. Belki işi bırakmak istiyorsunuz. Belki 20 yıllık, 30 yıllık bir iş yerinden ayrılmak istiyor olabilirsiniz. Belki bunun işte dilekçesini vermişsinizdir. Belki konuşmuşsunuzdur. Belki düşünüyorsunuzdur ama böyle artık hani içiniz acısa da yeter yapmak istemiyorum bu işi diyorsunuz ama yine de canınızı dişinize takarak yine o işi yapmaya devam ediyorsunuz gibi de görünüyor. Ya da devam edeceksiniz gibi. Ta ki hani çok büyük bir mucize olur da hayatınızın birisinin gelip değiştirmesini, bir şeyin, büyük bir olayın değiştirmesini bekliyor gibisiniz. Oysa ki illaki hayatınızın güzelleşmesi için Allah korusun hani bir olay olmasına gerek yok. Onu beklemeyin. Bu hayatta her şey için böyledir. İlla işte bir şey olsa da bazı insanlar şey der, keşke patronum beni kovsa da ben bu işten bir kurtulsam. Ya da işte ne bileyim şu kişi benden ayrılsa, boşansa da ben de şu ilişkiden kurtulsam. Halbuki hiç gerek yok. Yani kendin istiyorsan bunu da dile getirebilirsin ve yapabilirsin de diyorum. Yani duygusal olduğunuz için belki karşı tarafı kırmak istemiyor olabilirsiniz ama bu şekilde daha çok kırıyorsunuz gibi görünüyor. Hani duygusalca yaklaştığınız için kendinizi de kırmış oluyorsunuz gibi görünüyor. Bu konuda da ne kadar haklıyım bilemiyorum. Yorumlara yazarsınız. Yorum yazdırma tekniği falan. <laughs> Öyle değil. Hani uyar uymaz ondan dolayı.
Şimdi biraz ayaklarınızın altında bir ağrı mı var, bir nasır mı? Bakın şurada tam şöyle ayakları gösteriyor. Biraz ayaklarınızla ilgili bir şeyler oluşmuş gibi duruyor. Bu da işte gidip gitmeme arasındadır. Zaten topuk dikeni işte vesaire bu tür durumlar psikolojik olarak bir yapsam mı yapmasam mı, gitsem mi gitmesem mi, iki arada bir derede kalmanın neticesindedir. Nitekim de orada ayakları gösteriyor ama onu siz göz olarak görürsünüz, başka bir şey olarak yorumlarsınız bilemem. Ama benim yorumuma göre burada sizin hep böyle ikilemde kaldığınız, bir ilişkiye başlamak istiyor musunuz, başlamamak mı istiyorsunuz gibi gibi gibi. Sanki burada bir bakalım bir nişanlı ya da kız isteme gibi böyle söz merasimi gibi bir şey duruyor bakalım. Burada kız tarafı veya erkek tarafı ama bakalım. Yani ikisi de bana eşit gibi geldi. Her iki taraftan da birer kişinin bu işe müdahale edeceği, böyle ortalığı biraz kızıştıracağı gibi görünüyor. Belki bilmeden yapacaklar gibi görünüyor. Yani hani bir söz söylersin diyelim ki bir ailenin içerisinde ben kız istemeye giderken ben de yanlarında gittim, tamam mı? Bir şey söylerim yanlış anlaşılır gibi düşün, tamam mı? O kişiler de böyle bir şey söyleyecek ama böyle bilmeden de söyleyebilirler. Bilerek de hani böyle sırf kendini göstermek, işte bizde adetler böyledir falan. Sana ne sizin adetlerinizden, bize ne dersiniz? Biz güzellikle evlenmek istiyoruz deyin, tamam mı? Kız isteme, merasim, söz, nişan gibi şeyler varsa sevgili balıklar bu dönem böyle göründüğü için söylüyorum. Size uyduysa bu kısmını lütfen böyle algılayın, alın. Her iki taraftan da kimseyi karıştırmayın. Teşekkür ederiz bize iyilik yaptığınız için deyin. Ama bizim işlerimize karışmadan bizim yanımızda olun lütfen. Hani biz sizi seviyoruz. İyi günümüzde yanımızda olmanızı istiyoruz. Ama böyle işimize çok böyle müdahale etmeden olur mu? Yengecim olur mu halacım, olur mu teyzecim, olur mu babaanneciğim, anneanneciğim, anneciğim, babacım diyebilirsiniz. <laughs> Çünkü burada birazcık karışacaklar, haberiniz olsun. Yani şimdi kız beğenmiş, oğlan beğenmiş, birbirlerini sevmişler. Şimdi bundan sonra vay kız tarafı böyle, oğlan da ne yapacaksın? Onun, yani tamam her iki taraf da birbiriyle aslında görüşecek ama belli bir yere kadardır. Önemli olan o iki kişinin anlaşması, mutluluğudur. Çok da böyle burunlarını sokmamaları daha iyi olur. <laughs> Yoksa iki kişinin ömür boyu acı çekmesine sebep olurlar. Evet, bakalım burada ne var? Ailede birisinin, bir erkeğin. Ben açıkçası şöyle söyleyeyim, direkt gördüğümü söylüyorum. Bir ameliyat ama bir prostata da ben bir böyle tıkanıklık var. Yani bu kişinin bedeninde bir tıkanıklık var. Bu da böyle kendini böyle de gösterebilir hayatınızdaki bir erkeğin. Ancak böyle yaşı 50, 56 ve üzeri gibi de duruyor. Böyle duruyor. Ben böyle hissettim, bunu söylüyorum. Olmamasını temenni ederim. Tabii sağlıklı olsun herkes. Dileğim odur.
Ya bir şey daha var <laughs> hayatınızda. Yani bu kişi de hatta şöyle söyleyeyim. Bu 56 yaşındaki kişinin hayatında nankörlükler görmüş ve bunu çok kafaya takmış. Üzülmüş, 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 üzülmüş. Vücut blokaj yaratmış. Zaten enerji kanalları tıkanınca bir yerlerden hastalık çıkar. Onu da söyleyeyim. Eğer böyle bir şey hayatınızda olursa da ne olursa olsun hayatınızda kim ne yaparsa yapsın çok takmamaya çalışın. Evet, söylemek kolay ama hani çünkü sonunda şunu düşün. Hiç değmeyecek insanlar kötülük yapıyorsa demek ki o insanın hayatından çıkması gerekiyordur. Ve hiç de üzülmemen gerekir. Anladın mı? Bunu da böyle söyleyeyim. Şuna da bir bakalım. Burada tabağın hissiyatına bakmak istiyorum. <laughs> Şuraya bakar bakmaz ne hissettim biliyor musunuz sevgili balıklar? Direkt senin bir yolculuğa şöyle çıkacaksın. Gerçekten molaya ihtiyacın var burada. Aniden bir böyle biri sana tatil yeri gibi, tatil evi gibi bir yer hazırlamış. Bir sürpriz olur, bir ne bileyim bir yere sana sürpriz bir yer hazırlanır. Belki sen farkındasın veya değilsin ama böyle o teklifi kabul etmen de gerekiyormuş gibi de görünüyor. Yani senin zihnin, vücudun her şekilde arınması gerekiyor. Bir şekilde bedeninin masaja da ihtiyacı var. Bunu nasıl yaparsın bilmiyorum. Hani al bir krem eline sür vücuduna ama yine de bu masajı yap yani kendine. O vücudunuzdaki tıkanıklıklar da açılsın varsa şayet. Ama böyle bir imkanınız varsa da gidip yaptırabilirsiniz de. Hayatında çok böyle sadık dostların çok çok olacak ve gerilerde kalmış. Sanki böyle çocukluk, ilkokul, ortaokul, lise dostluklarını çok özlüyorsun. Belki hala görüşüyorsundur, yazışıyorsundur ama onlara biraz hasret kalmışsın. Sen biraz şöylesin. Ah eskiler, ah eskiler ne güzeldi. Bak enerjinizi oraya yollamayın. Evet eskiler güzeldi ama şimdi sen oturup kalkıp eskileri düşünürsen ne olur biliyor musun? Bütün enerjin orada, en mutlu günün orada kalır. Şimdi mutlu olamazsın. Gerçekten olamazsın. Tüm ruh parçalarınızı şimdi ve şu ana çağırın. Tüm ruh parçalarımı, tüm duygularımı hepsini şimdi ve şu anda bedenime çağırıyorum deyin. Böyle olmazsa hayatta yediğin ekmekten bile tat almazsın. İçtiğin sudan da tat almazsın, yemekten de almazsın. O yüzden kendine bunları hatırlatmanı dilerim. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.